Bir başka soru. Darbe üzerinden 2 yıl gibi uzun bir zaman geçmiş olmasına rağmen hala muğlak ifadelerle herkese beyan olmuş konuların kalın bir sis perdesi arkasında bırakılmasının sebepleri sizce neler olabilir? Şimdi hukuksuz bir cadı avı var. Temel mesele bu bence. Söylenecek her şeyin Türkiye'deki bir maliyeti, bir yansıması olacak. Bu yüzden çok sağlıklı bir tartışma yapılamıyor. Ben yapılmasını da beklemiyorum. Normal şartlar altında cemaatin darbeye bir dahli, organize bir dahli söz konusu olsaydı bunu Türkiye'deki mahkemeler zaten delillerle ortaya koyabilirlerdi. Ama ahlaki olarak sanki darbeden haberi varmış da kendini durduracak güçte ve şeyde görmemiş, hatta durdurmaya çalışsa bu sefer durdurma çabasının da aleyhine kullanılabileceğini varsayıp işte kendini duaya verip Allah bu badireden bizi sağ salim çıkarmış gibi bir durum var diyelim. Ama bu durumu bile söylemek şeyin aleyhine olacaktır. Yani işte vay işte haberleri vardı, yok şöyleydi, yok böyleydi gibi. Bu manada sağlıklı bir tartışma bence bu yüzden dolayı olmuyor. Belki 5 yıl, belki 10 yıl sonra daha erken bütün detaylarıyla öğrenmek mümkün olacak. Nihayetinde bize hükümetin anlattığı hikaye doğru değil. Hulusi Akar'ın hikayesi de doğru değil. Akın Öztürk'ün hikayesi de doğru değil. Abidin Ünal'ın hikayesi de doğru değil. Hiçbirinin hikayesi tek başına doğru değil. Çeşitli bir koalisyon var. Şu an cemaat bu manada dayak yiyor. Bazı meseleleri işte ben dürüstçe ifade edeyim, şöyle oldu, böyle oldu filan söylemek bile o şeyi arttırabilir. Bu manada mülakatları, yani Gülen'in verdiği mülakatları yakından takip ediyorum. Henüz şaşırdığım bir şey söylemedi. Yani kelimelerini çok dikkatli seçiyor. Çok mayın tarlasında yürür gibi bir dikkatle doğruların bir kısmını mümkün mertebe ifade etmeye çalışıyor. Ama şu an bir şey söylese yani birçok insanın aleyhine başka bir zulüm, yani hukuk sebebi değil de zulüm sebebi yapılabilir diye. O yüzden bu muğlaklık olduğunu düşünüyorum.